Evet arkadaşlar, düzgün elektrik alan ve sığa konusundayız. Biliyorsunuz elektrik yüklerinin elektrik alan oluşturduğunu, işte en basit olarak bir artı yükün, yani artı elektrik yükünün, şöyle bir artı elektrik yükünün neyini görmüştük en son? Şöyle elektrik yüklerinin elektrik alanı olduğunu ve bu alanın işte ok çizgilerinin dışa doğru olduğunu, eksi elektrik yüküne sahip bir cisimde de içe doğru olduğunu bilim insanları kabul etmişti. Biz de bu kabulü böylece kabul etmek zorundayız. Yani bilim insanları adını böyle koymuşlar. Biz de bu ada uyacağız arkadaşlar. Şimdi eğer bir elektrik yük üreticinin düzgün levhalara bağlandığında nasıl bir durum oluştuğunu şöyle görüyoruz. Yani burada şeklini hemen çizelim. Pardon, şöyle biraz daha yukarıdan olsun. Şöyle düzgün iki levha düşünelim. Bu levhaların üreteçlere bağladığımızda diyelim şu şekilde eksi artı. Burada eksi artı olduğu için işte V potansiyelinde ise şurada burası ne taraf nasıl yüklenecektir? Eksi yüklenecek. Bu taraf artı yüklü kabul edilecektir. Dolayısıyla burada artı levhadan eksi levhaya doğru şöyle düzgün bir elektrik alan oluştuğunu görüyoruz. Burada bu elektrik alanın büyüklüğü arkadaşlar E eşittir V bölü D şeklinde oluyor. Yani buradaki D şu uzaklığa D uzaklığı diyoruz. Buradaki tanım potansiyel farkın bu iki levha arasındaki bölümüne biz E alanı diyoruz. Şimdi burada büyüklükler olarak bakıldığında potansiyel fark, uzaklık arkadaşlar ve elektrik alan Birimlerinin ve sembollerinin biliyorsunuz sembolü bunun V'dir. Uzaklığın birimi, uzaklığın sembolü D burada. Ve elektrik alanda E diyecek olursak potansiyel farkı volt olarak, uzaklığı metre olarak, elektrik alanı da volt bölü metre olarak tanımlıyoruz. Uluslararası birim sisteminde bu şekilde tanımlanmış diyoruz. Elektrik alana sahip levhalar arasında elektrik yüklerinin geçme davranışı, geçişine bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle levha düşünelim. Bunu daha yukarı çizelim olması. Şu tarafa alalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir levha çiziyoruz. Düzgün olsun. Evet. Şu şekilde. Bunu işte eksi, pardon artı olsun. Şurada eksi olsun. Şöyle geldiğinde bakın artı eksi V. Şimdi levha ne olacaktır? Burası artı yüklü. Burada eksi yüklü olacaktır. Şimdi arkadaşlar elektrik alanın yönü şu yönde biliyorsunuz. Yani nereden? Artıdan eksiye doğru düzgün bir alan var. Şöyle bir kaynak olsun, yani bir elektrik yüklerini olsun. Hatta eskilerde, eski fizik kitaplarında bir deney vardı. Hatta kimyada olabilir. İşte şu meşhur Madame Curie'nin deneyinde olduğu gibi radyoaktif bir madde işte konulduğunda kurşun bir kap içinde burada çıkan ışınların işte alfa, beta, gamma ışımalarının yönlerinin elektrik alanında sapışlarını veren bir deneydi. Orada şöyle diyordu arkadaşlar. Şuradaki bir radyoaktif madde mesela ışıma yapıyor. Eğer bu yüksüz bir ışımaysa ne yapacaktır? Yüksüz ışımalar işte elektrik alandan hiç etkilenmeden işte gama ışını bu şekilde yoluna devam ediyor. Eğer işte alfa parçacığı ise veya bir artı yüklü helyum çekirdeği olan alfa parçacığı ise ne yapacaktır? Eksiye doğru sapıyor. Alfa parçacığı. İşte bir pozitron şeklinde bir Pardon, elektron şeklinde bir ışımaysa bu da artı levhaya doğru sapıyordu. Elektron şeklinde olanlar. Dolayısıyla yani elektrik alanda yüklerin hareketi nedir? Artı yükler eğer eksi levhaya doğru, eksi yükler artı levhaya doğru ne yapar? Sapar diyoruz. Zaten günümüz elektronik teknolojisi, daha doğrusu önceki tüplü televizyonların görüntü oluşturma tekniğinde bu teknoloji kullanılmıştır diyoruz. Bu tabi geliştirildi. Bunun gelişmiş halini o ekranlarda görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar sığa kavramımız var. Sığa dediğimiz şey bir cismin üzerinde elektrik yükünü depo edebilme yeteneğine veya kapasitesine diyoruz. Kapasitesine sığa, kapasite sığa şeklinde tanımlıyoruz. Ben en çok bunu işte daha çok evde su deposuna benzetirim. Çünkü evlere su kesikli geldiğinde ne olacaktır? O depodaki su kullanılacaktır. Ve burada da işte bir devre elemanı, sığa dediğimiz, sığaç daha doğrusu kondansatör dediğimiz devre elemanı ne yapıyor? Devredeki diğer yük ihtiyacı, elektrik yükü ihtiyacı olan devre elemanlarının potansiyel fark ihtiyacını depo olarak tutuyor, sağlıyor. Bu şekilde gösteriyor diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir küre yüzeyinde Q yükünü düşünelim. Q yükü bir küre yüzeyinde depolanırsa bu potansiyel V olduğunu, V potansiyelinde olduğunda bu potansiyelin V eşittir K çarpı Q bölü R ile gösterildiğini, hesap edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada şu eşitliği, yani Q bölü V eşitliğine bakarsak bunun aynı zamanda R bölü K olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Bu sabit bir sayıya denk geliyor. Yani R o levha için diyelim, o veya küre için R sabit, R bölü K'nın sabit olduğunu görüyoruz. Q bölü V değeri olarak da aynı şekilde oluşuyor. Bu sabit arkadaşlar kondansatörün sığası olarak, yani C olarak adlandırılıyor. C eşittir Q bölü V, o da eşittir R bölü K diyoruz. Demek ki burada C'nin, yani kondansatörün sığasının Q bölü V'ye eşit olduğunu, R bölü K'ya da eşit olduğunu görüyoruz. K dielektrik sabiti, ortamın dielektrik sabitidir. R o yükün etrafındaki yarıçaptır. Q yük miktarı, V de potansiyeldir arkadaşlar. Burada birim tablosunda baktığımızda yük, potansiyel fark ve sığanın yükü arkadaşlar Q ile gösterdik sembolünü, potansiyel farkı V ile, sığayı da C ile gösteriyoruz. Burada yükün birimi biliyorsunuz kulomptur. Bu şununla karışmasın, sığ olan C ile. Potansiyel farkın birimi volt. Sığanın birimi de ne olacaktır? Q bölü V'den, yani C bölü V olacak. Ancak biz sığanın birimine ne diyoruz? Şuna farad olarak da adlandırıyoruz. Ve farad C'nin birimi, yani kondansatörün sığacının birimi faraddır diyoruz. F'dir. Tabi günlük hayatta farad çok büyük bir sayı olduğunu söylüyor. Yani bir kulompluk yükü taşıyan kapasite olarak adlandırılıyor. Bu da günlük hayatımızda pek mikrofaradlar, pikofaradlar şeklinde veya mikrofarad ya işte şeklinde adlandırılmış. Son günlerde farad cinsinde büyük kondansatörler yapılmış arkadaşlar. Bunlar elektrolitik veya biraz kimyasal işlemlerle çalışan, işte pil değil ama pil gibi adlandırabileceğimiz sığaçlar yapılmış. Yani faradlar değil, 10 farad, 100 faradlık sığaçlar yapılmış arkadaşlar. Bunlar tabi istenilen ideal çalışma düzeneğinde değil. Çünkü dolmaları, boşalmaları İstenildiği gibi olmuyor. Şimdi bu sığaçlarla ilgili bir simülasyon izleyeceğiz ve soru çözümlerimiz var. Onları izleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, elektrik alan ve sığa ile ilgili bir etkinlik var. Burada bu etkinliği şöyle gösterelim. Yani şurada görmüş olduğunuz sığa değeri, işte levhalar arası uzaklık ile levhanın genişliğini, levhaların genişliğini değiştirerek burada sığanın değerinde işte artma ya da azalma oluyor mu? O ilişkiye bakacağız. Şimdi görmüş olduğumuz gibi levhalar arası uzaklığı bakın yaklaştırdıkça sığanın büyüdüğünü görüyoruz. Uzaklaştırıyorum şuradan. Bakın sığa değeri azalıyor. Gene bu sefer levhaların büyüklüğüyle olan ilişkisine bakalım. Levha şu anda en büyük haliyle duruyor. Bunu küçülttüğümüzde bakın ne oluyor? Sığanın değeri düşüyor. Yani demek ki sığa değeri arkadaşlar bir kondansatörün depolayabileceği enerji değeri sığanın iki levha arasındaki uzaklık ile ters orantılı ve levhaların yüzey alanı ile doğru orantılı olduğunu görüyoruz. Bir de bu sefer buna bir potansiyel farkını şu an sıfır değerinde işte biraz yükseltelim ve enerjideki depolanan enerji ve plakalardaki yüklerin durumunu görelim. Bakın şurada biraz voltajı yükseltiyorum. Burada dikkat edilmesi gereken şey, bakın ne oldu? Sığa değeri, daha doğrusu potansiyel fark yükseldiğinde plakadaki yük arttı. Depolanan enerji de bir miktar oldu. Bu enerji miktarının da sığa ile artıp azalması durumuna bakalım. Bakın sığayı küçülttükçe plakadaki yük ve depolanan enerjinin de azaldığını görüyoruz. Artırdığımızda daha da azalıyor. Dikkat edecek olursanız plakanın yükü düşüyor. Peki plakayı yükünü daha doğrusu sığasını artırdığımızda hem depolanan enerjinin hem plakanın yükünün arttığını görüyoruz.
Burada gene sığa değerini artırdığımda, yani ne yaparak, yüzey alanını artırarak bunu yaptığımda görmüş olduğumuz gibi depolanan enerjinin ve plakalardaki yük miktarının da arttığını görüyoruz. Evet. Burada hemen şuna da dikkat edelim arkadaşlar. Bakın elektrik alanın yönü nereden? Artı yüklü, yani üreticinin artı kutbuna bağlanmış levhalardan eksi kutba doğru olduğunu görüyoruz ok çizgilerinin. Bunu değiştirdiğimizde bakın bunlar da değişir. Mesela şuradan potansiyel farkı yönünü değiştirdim. Ne oldu? Bakın bu sefer aşağıdaki levha artı yüklü, yukarıdaki eksi yüklü oldu. Yani elektrik alan çizgileri artıdan eksiye doğru olduğunu görüyoruz. Burada bu iki levha arasında düzgün bir elektrik alan oluşması da söz konusudur diyor. Evet, burada ayrıca arkadaşlar şunu da görüyoruz. Bakın ben potansiyel farkı değiştiriyorum. Dikkat edecek olursak C'nin değişmediğini, yani sığa değerinin değişmediğini görüyoruz. Yani demek ki burada potansiyel farka bağlı değil. C dediğimiz, yani sığacın farad değerinde herhangi bir değişme olmuyor. Bunu etkileyen şey sadece yani sığacın, kondansatörün sığa değerini etkileyen şey şu levhalar arası uzaklık. Uzaklık arttıkça sığa değeri düşüyor ve levhaların genişliği arttıkça artıyor, azaldıkça azalıyor. Yani uzaklıkla, levhalar arası uzaklıkla ters, levhanın genişliğiyle doğru orantılı bir büyüklük oluyor. Burada uygulanan potansiyel farka bağlı bir değişken değil diyoruz. Şimdi arkadaşlar birkaç soru çözeceğiz kazanım kavrama testlerinden. Test 16. İkinci soruda görüyorsunuz ne diyor? Sürtünmelerin önemsiz olduğu düşey düzlemde birbirine paralel metal levhalar arasına yük cinsi bilinmeyen X cismi, şu cisim bırakılıyor. Bir X cismi proton ise bir yolunu izler diyor. İkinci öncül X cismi nötron ise iki yolunu izler diyor. Üçüncü öncül X cismi elektron ise üç yolunu izler diyor. Arkadaşlar bakın burada
Pilin artı kutbuna bağlanan levha ne olacaktır? Şöyle artı yüklenecektir. Değil mi? Bunlar artı yüklenecek. Artı yüklenince peki buraya şey olacak mı? Yani birinci öncül proton artıya doğru gelir mi? Gelmez. Yani aynı yükler birbirini iteceği için birinci öncüle yanlış diyoruz. Burada tabi haliyle eksi olacaktır. Değil mi? Pilin üreticinin eksi kutbuna bağlanan levha eksi yüklenecektir. Dolayısıyla ikinci öncülümüze bakıyoruz. X cismi nötronsa diyor. Yani nötronun yüksüz olduğunu biliyoruz. Yüksüz bir parçacıktır ve elektriksel çekimlerden etkilenmeyecektir. Dolayısıyla ikinci öncülümüzü doğru diyoruz arkadaşlar. Üçüncü öncülümüze bakacak olursak şöyle, X cismi elektronsa 3 yolunu izler. Yani elektronun eksi yüklü levhaya yaklaşma veya çekim olması söz konusu olmaz. O da iteceği için burada cevap yalnız 2 seçeneği olacak. Yani bu üçüncü öncülde yanlış oluyor ve ikinci öncülümüz cevap B diyoruz. Evet. Üçüncü soruda şöyle okuyacak olursak levhalar arası uzaklık, levhaların yüzey alanı, üçüncü olarak levhalar arasındaki ortamın dielektrik katsayısı. Niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Bir kondansatörün sığası. Az önce bir etkinlik yapmıştık. Hatırlayacak olursak 1 ve 2'ye bağlıdır. Bir de levhaların yüzey alanına bağlıdır. Aynı zamanda ortamın dielektrik katsayısına da bağlı oluyor arkadaşlar. Çünkü C sabitini belirlerken hatırlayacağımız üzere yani Q bölü V o da eşittir R bölü K demiştik. Hatırlayacak olursak oradaki K ortamın dielektrik katsayısı oluyor. Dolayısıyla doğru cevap Edirne olacaktır diyoruz. Dolayısıyla buradan çözümümüze devam edelim. Şimdi dördüncü soruda sabit gerilim kaynağına bağlanmış paralel iletken levhaların durumu şekildeki gibiymiş. Yani şu şekildeki gibi levhalar arasında işaretlenen bölgede elektrik alan çizgilerinin durumu nasıldır diyor. Yani şu yuvarlak içindeki bölgede aşağıdakilerden hangisine benzeyen bir elektrik alan görürüz demek istiyor.
Şimdi arkadaşlar elektrik alan artı levhadan eksi levhaya doğru idi. Yani nasıl ki artı yüklerden eksi yüklere doğru giden bir elektrik alan olduğunu düşünüyorduysak burada da benzerini düşünüyoruz. Ve düzgün bir alan olacaktı. Yani burada dikkat edecek olursak en düzgün alan nerededir? B seçeneğinde daha doğru bir şekilde görmüş oluyoruz. Yani niye? Çünkü levhalar düzgündür. Buradaki elektrik alanda düzgün olmak zorundadır diyoruz. Beşinci sorumuz. Arkadaşlar sabit gerilimli üreteçlere bağlanmış paralel iki levhalar arasında pozitif yüklü P cismi şuradaymış. Bakın görülmektedir. P cismi serbest bırakıldığında kinetik enerjisinin yola bağlı değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Arkadaşlar sabit kuvvet ile hareket eden bir cismin grafiği, kinetik enerjisi aynen yeryüzüne düşen cismin, serbest düşen cismin enerji grafiği gibiydi. Yani zamanın karesiyle ters orantılı olan zamanın karesiyle doğru orantılı olan hızla artan x karenin veya t karenin grafiği şeklinde olacaktı ki bu kuvvet sabit olduğu için A ivmesiyle ivmelenecek. İvmede ivmeli hareketinde burada yani kinetik enerji artışında C seçeneğinde olduğunu görüyoruz.